Hocam selam.
Selam.
Gömlek şahane.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Eskilerden bir şey işte. Kara Cuma'da almadım ya.
Siz bu indirim olayına nasıl bakıyorsunuz?
İnanmıyorum. Kesinlikle inanmıyorum. İndirim var diyor. Adamla bir aydır sistematik zam yapıyor zaten. Sonra %50, %30 indirdim diyor. Bir ay öncekinden daha pahalı fiyat. %100 indirim, %70 indirim. Bana hiç inandırıcı gelmiyor.
Kapatıyoruz altta dükkanlar.
Bak bundan 10 sene önce, 12 sene önce havalimanına doğru giderken tırlarla yanaşıyorlardı. Böyle kapatıyoruz yazmış. Sonra bunlar işi büyüttü. Hangar gibi bir yer kiraladı. Her şey var ama mobilya, kıyafet. Biz de gittik ya 15 sene önce. Zaman içerisinde bakıyorsun aynı yer fuar alanında var. Aynı yer işte atıyorum Bornova'da var. Kapatıyoruz. Sonra baktık adamın firmasının ismi kapatıyoruzmuş. Kapatma falan yok. Adam zaten ucuz olan ürünleri dayamış geçmiş.
O zaman siz Kasım'da alışveriş yapmıyorsunuz.
Yaptım ama hiç Kara Cuma denilen şeyde yapmadım yani.
Dikkate almadan.
İhtiyacım yok ki. Almadım o yüzden. İlla indirim var değil. Zaten en büyük problem o değil mi? İhtiyacın olmayan bir şeye sanki ihtiyacın varmış gibi hissettiriyorlar. İndirim var, almam lazım ama evde 10 tane kazak var. 11.yi almam gerekiyor diyorsun. Gidiyorsun alıyorsun. Adamın derdi bu. Tüketmeye yöneltiyorlar.
Karısı çok alışveriş yapan adam evi terk etti.
Botoks yaptırmam lazım. Niye? Hiçbir kırışıklığı yok. Herkes yaptırıyor. Yapmam lazım. Buna şey deniyor. Diderot etkisi. Yeni bir şeyler aldıkça hep daha yenisini istiyorsun. Onu değiştiriyorsun, bunu değiştiriyorsun. En son hanımı değiştiriyorsun. Şaka şaka. <laughs> Espri tabii ki, yok öyle bir şey. Keser vallahi.